Abone olup like atmayı unutma. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Yorumları atın, paylaş tuşuna basın, like atın, abone olun. Ve eğer bunları yaparsanız daha fazla Roblox hakkında video gelir. Size bunu söylemem lazım ki Roblox hiç açılmayacak ama sizin için bir şey yapabilirim. Sizin için Roblox'un çakmalarını da gösterebilirim. Ve gerçekten hepsi Roblox'un aynısı. Hepsi Roblox'un aynısı. Ama Roblox açıldığına göre haber yok. Ama bilgilerime göre biraz haber var. Şimdi size o çakma Roblox'a benzer oyunları gösteriyorum. Size bunu göstereyim. Roblox'un ikinci halleri var. Birinci bu. İkinci. Eğer Roblox kapandıysa siz de bunları oynayın yani. Sonra bu. Sonra bu var. Sonra şu, sonra şey bu var. Sonra bu var. Sonra şu var. Roblox'lu yazan. Şu Among Us var. Obtainable Roblox World var. Roblox Obby var. Sonra burada Roblox'taki Rainbow Friends var. Burada Roblox'ta kıyafet giydirme var. Burada böyle Obby var. Burada kıyafet yapma. Burada da bisiklet oyunu. Ve burada da sollar var. Bu. Ve bir de bu. Başka da yok. Şimdi bunlardan birini seçin ve onu da yükleyin çünkü şey o ikisi iyi sadece diyebilirim. Yani öyle değil.